Merhaba. Kliniğe gelen ve kulağına delicesine kaşıyan o kedi ya da köpekle mutlaka karşılaşmışsınızdır ya da karşılaşacaksınız. İşte bu vakaların arkasındaki en yaygın şüphelilerden birini Otodectes cynotis'i, yani bildiğimiz adıyla kulak akarını bu sunumda tüm yönleriyle ele alacağız. Bu, sahadaki her klinisyen adayı için gerçekten pratik bir rehber olacak. Hadi yol haritamıza bir bakalım. Bizi adım adım hedefe götürecek. Önce etkeni, yani o Cynotis'i bir tanıyacağız. Sonra hastada ne gibi semptomlar görüyoruz, klinik tabloyu inceleyeceğiz. Teşhisi nasıl kesinleştiririz, ona bakacağız ve son olarak en kritik kısım olan tedaviye hem lokal hem de sistemik yaklaşımlarla derinlemesine dalacağız. Kısacası bir vakanın tüm adımlarını birlikte yürüyeceğiz. Evet, ilk durağımız etkinin ta kendisi. Otitis externa, yani dış kulak yolu enfeksiyonu dediğimizde aklımıza gelmesi gereken ilk şüphelilerden biri olan bu mikroskobik canlıyı şimdi daha yakından tanıyalım. İşte karşınızda Otodectes cynotis, Psoroptidae ailesinden bir arkadaş. Klinikte en sık karşılaşacağınız ektoparazitlerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bakın, onu Sarcoptes gibi tünel açan akarlardan ayıran çok önemli bir özellik var. Bu bir yüzey akarı. Yani stratum corneum'un içine girmiyor, dış kulak kanalının yüzeyinde takılıyor, epidermal döküntülerle besleniyor. Ama sakın yüzeysel olduğuna aldanmayın, yarattığı iritasyon ve o hipersensitivite reaksiyonu var ya, hiç de yüzeysel değil, fena. Peki bu parazit nerelerde karşımıza çıkıyor? Valla her yerde, tam bir kozmopolit. Ama bizim için, yani klinisyenler için en kritik bilgi ne biliyor musunuz? Acayip bulaşıcı olması, yani direkt temasla, hatta fomitler yani eşyalarla bile bulaşabiliyor. Bu şu demek, evde bir hayvan da varsa bilin ki diğerleri de büyük risk altında. Özellikle de bağışıklık sistemi daha taze olan o minik yavrular, kedicikler, köpekçikler, onlar bu enfestasyona karşı çok daha hassas. Peki, bu parazitle enfekte bir hasta muayene odanıza girdiğinde, anamnez alırken, fiziksel muayene yaparken sizi hangi bulgular karşılayacak? Şimdi bu enfeksiyonun bize anlattıklarına, yani hastanın şikayetlerine bir kulak verelim. Hasta sahibinin size anlatacağı şey çok tipiktir, inanın bana. Hocam, bu hayvan sürekli kulağını kaşıyor, kafasını sallayıp duruyor, diyecekler. İşte bu, o meşhur şiddetli auriküler pruritus'un ta kendisi. Siz de şöyle bir baktığınızda, pinnada yani kulak kepçesindeki o kızarıklığı, hayvanın kendine zarar vermesinden kaynaklanan o sıyrıkları yani ekskoriasyonları net bir şekilde göreceksiniz zaten. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Otoskopu aldınız, kulağın içine bir baktınız ve o manzarayla karşılaştınız. O koyu kahverengi, kırıntılı, sanki kahve telvesi gibi duran akıntı var ya, işte o Otodectes cynotis için neredeyse patognomonik bir bulgu. Yani ben buradayım diye bağırıyor resmen. Teşhise giden yoldaki en büyük ipucunuz bu olacak.
Elbette eğer durum kronikleşirse işler biraz daha karışabiliyor. Düşünsenize o yoğun serümen, debris ve iltihaplı akıntı. Staphylococcus ya da Pseudomonas gibi fırsatçı bakteriler için resmen bir ziyafet sofrası. Bu da hop size sekonder bir otitis eksterna. Daha da kötüsü bu kronik iltihaplı enfeksiyon timpanik membranını yani kulak zarını bile delebilir, perfore edebilir. O yüzden erken müdahale çok önemli. Klinik tablo böyle biraz dramatik görünebilir ama iyi haber şu ki kesin tanı koymak sandığınızdan çok daha kolay. Şimdi gelin şu basit ama etkili tanı yöntemlerine bir bakalım. Bu anlatacağım şey poliklinik ortamında dakikalar içinde yapabileceğiniz bir işlem. O kahve telvesi gibi görünen debristen bir parça alıyorsunuz, lamın üzerine koyuyorsunuz, üzerine de bir damla mineral yağı. Neden mineral yağı? Çünkü bu akarların hareketini yavaşlatıp bizim onları daha kolay görmemizi sağlıyor. Sonra mikroskobun on x objektifiyle bir bakıyorsunuz ve işte oradalar. O hareketli, oval şekilli, minik beyaz noktacıklar. Gördüğünüz an tamamdır, teşhis konuldu. Bu kadar basit ve net. Hatta bazen, biliyor musunuz, mikroskoba bile gerek kalmayabilir. O koyu renkli akıntının üzerine iyi bir ışıkla, bir büyüteçle ya da otoskopla dikkatlice bakarsanız o kıpır kıpır hareket eden minik beyaz noktaları, yani akarların kendisini çıplak gözle bile görebilirsiniz. Tamam, teşhisi koyduk. Şimdi tedavi zamanı. Ama durun, hemen ilaca sarılmıyoruz. Çünkü burada altın bir kural var. Etkili bir tedavi ilaçla değil, ilacın hedefe ulaşmasını sağlayacak olan temizlikle başlar. Bakın, bu slide tedavinin temel taşı. Düşünün, o kulak kanalı ağzına kadar kir, döküntü dolu. Siz en iyi ilacı da verseniz o ilaç etkene nasıl ulaşacak? O kir resmen fiziksel bir bariyer. Bu bariyeri ortadan kaldırmadan yapacağınız her tedavi büyük ihtimalle boşa gidecektir. O yüzden tekrar söylüyorum, temizlik tedavinin kendisi kadar, hatta bazen daha da önemlidir. İşte bu noktada imdadımıza seruminolitik ajanlar yetişiyor. Bunlar ne yapıyor? İçerdikleri özel maddeler sayesinde o yoğun kulak kirini ve döküntü yığınını resmen çözüyor, sıvılaştırıyor. Bu da bizim o kanalı temizlememizi çok daha kolay, çok daha etkili ve en önemlisi hasta için çok daha konforlu hale getiriyor. Kanalı tedaviye hazırlamanın en profesyonel yolu budur. Harika! Kulaklar tertemiz, tedaviye hazır. Şimdi bu akar istilasından tamamen kurtulmak için elimizde hangi silahlar var onlara bakalım. Yani lokal ve sistemik tedavi stratejilerimiz neler?
Temelde iki ana yolumuz var. Birincisi lokal, yani topikal tedavi. Ne yapıyoruz? İlacı doğrudan sorunun olduğu yere, yani dış kulak kanalına uyguluyoruz. İkincisi ise sistemik tedavi. Bunlar genellikle o ense damlaları, yani spot-on formülasyonlar oluyor. Deriden emilip kana karışıyor ve parazite vücudun içinden ulaşıyor. Şimdi lokal tedaviler çok hızlı etki edebilir, doğru. Ama her gün kulağa damla damlatmak hasta sahibi için de hayvan için de biraz zorlayıcı olabilir. Sistemik tedaviler ise uygulama kolaylığı açısından müthiş. Bir de sadece kulaktaki değil, olur da vücudun başka yerine de yayılmışsa oradaki akarları da temizler. Her ikisinin de yeri ayrı. Ve şimdi tedavinin başarılı olup olmayacağını belirleyecek o altın kurallara geldik. Birinci ve en önemli kural sadece semptom gösteren hayvanı değil, evdeki, temas halindeki bütün hayvanları aynı anda tedavi edeceksiniz. Kedi, köpek, hatta ferret varsa onu bile. Neden? Çünkü belirti göstermeyenler taşıyıcı olabilir ve siz birini iyileştirirken öbürü yeniden bulaştırır. O bir kısır döngü. Kural iki, sitoloji yaptınız, baktınız ki işin içinde bakteri veya maya da var, o zaman tedaviye mutlaka antibakteriyel ve antifungal içeren kombine bir ürün eklemeniz şart. Bu tabloda da literatürde etkinliği kanıtlanmış bazı sistemik protokolleri görüyorsunuz. Mesela selamektin ve moksidektin içeren ense damlaları. Bunlar genellikle iki hafta arayla üç kez uygulandığında çok yüksek başarı sağlıyor. Bir de ivermektinin kulak içi kullanımı var. Bu off-label, yani ruhsatsız bir kullanım. Ama özellikle çok sayıda hayvanın olduğu barınak gibi yerlerde hızlı sonuçlar verdiği biliniyor. Yalnız dikkat, ivermektin kullanırken M D R bir gen mutasyonu taşıyan koli ve benzeri ırklara karşı çok ama çok dikkatli olmak lazım. Ve bu sunumu üzerinde biraz düşünmenizi istediğim bir soruyla tamamlayalım. Otodectes cynotis'in ne kadar bulaşıcı olduğunu ve belirti göstermeyen taşıyıcıların ne kadar büyük bir rol oynadığını artık biliyoruz. O zaman neden sadece tek bir hayvanı tedavi etmenin asla yetmediğini ve neden bütün popülasyonu hedef alan bir yaklaşımın şart olduğunu daha iyi anlıyoruz, değil mi? İşte başarılı bir tedavinin sırrı tam olarak burada yatıyor.